İyi akşamlar olsun.
Şimdi ben ekranı nerede göreceğim? Yazıları nerede göreceğim?
Yavrum yazıları nerede göreceksin? Bir saniye.
Hı.
Akıyor bu akşam maşallah.
Allah Allah, akıyor maşallah. Evet. Derya Hanım,
Akıyordu, ben hiçbir şey görmüyorum. Ekranım bembeyaz. Bir senin şeyin görünüyor.
ekranın bembeyaz.
Hı hı.
Arkadaşlar Derya Hanım'ın sesini alıyor musunuz? Derya Hanım bir ekrana bir sorayım bakayım. Derya Hanım'ın sesini şey yapar mısın Derya Hanım?
Sor bakalım.
Neydi onun adı? Biraz sesini yükseltir misin?
Hı.
Ayarları falan mı var mikrofonunun?
Yo, ya şey değil mi, bildiğim tabletteyim. Dur biraz daha açayım. İyi mi şimdi?
Yaz. Biraz daha canım benim, biraz daha.
Tam son yükseğe geldim. Daha yüksek olmuyor.
Senin o tabletini yerim ben yer. Türkiye'de tablet diyorlar ona.
<laughs>
He? Kızım burası Türkiye.
Tablet değil bu, tablet.
Aynen. Ya işte tamam ben anlıyorum Amerika gördüğümden dolayı ama burada tablet diyorlar. Tablet de neymiş? Evet, Derya Hanım inanır mısın?
Hay tamam, tablet olsun hadi.
Odada size karşı şu an sayıyorum.
Hı.
1852 tane selam geldi. Hepsi aa, Derya Hanım.
Çüş. Aleykümselam.
Evet, sizi duyuyorlar gerçekten. Görüyorsunuz Derya Hanım Amerika görmüş bir bayan.
Tamam da ben hiçbir şey görmüyorum ya. Hiçbir şey görmüyorum ya.
Yavrum, aynen.
Niye böyle?
Sen görmüyorsun. Vallahi Derya Hanım görmeden konuşacaksın. İlerleyen saatlerde turbo bilgisayarımla sana bir şeyler göndereceğim.
Hı.
Oradan seyredeceksin herhalde. Derya Hanım, Derya Hanım 1.83 boyunda, 60 kilo ağırlığında mankenlik yapıyor Almanya'da.
İyi tamam. Öyle yapalım. Efendim. <laughs>
Doğru mu konuştum Derya Hanım?
Tamamen yanlış.
Ya şu ses tonuna kurban olurum ben senin ya. Allah benim belamı versin. Ya Derya Hanım, senin Türkçen mükemmel üstü be abi.
Hı.
He?
Ama öyle deme ya. Şimdi ben Türkçeyi çok sonradan öğrendim.
Ya öğrendiğin kadarına kurban olsun senin dayın. Sönmez dayın. Sen böyle konuşuyorsan gerçekten bizim hayatımızdakilerin ne olduğunu göremiyorum. Yani biz nelerle hayatımızı bitirdik. Evet. Derya Hanım'ın sesi duyulmuyormuş galiba.
Hı.
Bir de Fako ile Derya Hanım'ın bir samimiyeti var mı diye soruyorlar.
Yine mi? Fako kim lan?
Fako'yu tanımıyor musun?
Hatırlayamadım.
Aynen. Aynen. Aleykümselam Yusuf kardeşim. Hoş geldiniz. İyi akşamlar olsun. Fako'yu hatırlayamamışsın Derya Hanım. Çok yanlış yaptın ya. Bir tane erkek vardı ya Fako diye. Bizim ses kaydımızı alıp atmışlardı sanala.
Hmm.
Belki hatırlarsın bilmiyorum.
Ha şu göt veren.
Ya kurban olsun sana. Ne güzel söyledim bak. Derya Hanım adamı duman etmişler.
<laughs>
Adamı pert etmişler vallahi.
Topuğundan vursalardı ya. Hatta topuğundan değil, direkt beyninden vursalardı.
Yani adamı gördün mü yan chat yapıyordu hani. Ha?
Yok görmedim, hatırlamıyorum. Yani o şey sadece bildiğim yayınları oraya buraya yaptığını biliyorum.
Aha.
Ama kim ne yaptığını pek takip etmedim onu.
Akıyor bu akşam maşallah.
Çok tehlikeli adam. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> arkadaşlar odamızda kan, kin, nefret, barut, aşk, ızdırap, MSN her şey uçtu gitti. Derya Hanım çok sevdiğim 11 yıllık bir arkadaşım diyeyim. Derya Hanım'la konuşamayacağım hiçbir şey yok. Efendim canım, efendim. Benden sana yar olmaz.
Ya senden senden başka senden başka konuşan var mı?
Benden başka konuşan sen varsın Derya Hanım. Başkaları konuşamıyor.
Ha, tamam, anladım.
Nasıl konuşsunlar? Yani
Yani biraz çözmem lazım burayı. Çözemiyorum çünkü böyle çok karışık geldi burası bana. Ne böyle bir ekleme, bir yükleme, bir sürü tantana yaptığın.
canım benim ben sana aynen bak Derya Hanım bir tane soluk renkli bir nick var.
Yani bilmiyorum bu nasıl bir yer.
Yıkık diye sana selam göndermemi istedi. E, aile sakinlerimizden aile sakinlerimizden bir sürü insan selam gönderiyor sana, üstümüzde kalmasın.
Ha, aleykümselam.
Şimdi Derya Hanım burada biz konuşuyoruz. Arkadaşlar bu şekil senin gibi ama biz daha çok amatörüz Derya Hanım.
Tamam.
Yani profesyonel değiliz. Olsaydık zaten seni
Abi ben ne ekranı görüyorum ne bir şey görüyorum. Tabii ki profesyonel değil yani bu. Ama birazcık böyle öğrensek bu işi, biraz bakınsam, ne olduğunu görsem, ondan sonra çözsem işi daha rahat yapacağım.
ya aynen aynen ağır chat yapacaksın ama Derya Hanım şey yapsan ya bu Twitch sitesini yüklemen gerekiyor.
Hı.
Yüklediğin zaman zaten çok net olarak gireceksin içeri bu nickle.
Hmm.
Direkt gireceksin. O zaman ekranı da görürken ben seni alacağım, burada beraber konuşacağız.
Hmm.
Büyük bir ihtimalle sistem böyle oluyor. Bilmem anlatabildim mi?
Tamam. O zaman oraya geçeyim ben.
Tamam.
Oradan deneyeyim. Geleyim.
Tamam baby. Sen orayı yükle, tekrardan seni alacağız. Tamam.
Tamam oldu.
Tamam Derya Hanım, birazdan görüşürüz. Kendine iyi bak.
Herkese selamlar. Ben göremiyorum ama herkese selam söyle senden.
Aynen onların da sana selamı var. Şu an selamlar Derya Hanım'a. Selamlar Derya Hanım'a. Yıldırım Beyazıt şeklinde akıyor gidiyor.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Teşekkür.
Eyvallah eyvallah. Görüşmek üzere Derya Hanım.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Derya Hanım'dan da size selam var. Gördüğünüz gibi aile sakinlerimiz yuvaya tek tek dönüyor. Uzaktaki yüreğim, uzaktaki sevdalımların hepsi bir bir duyuyor. Eruhlu ölmüş arkadaşlar. Gerçekten kahraman ordumuzun yaptığı güzel bir operasyonla Eruhlu'nun nallarını almışlar dışarıya. Aynen. Durum böyle. Ne diyor? O, küfür etmiyoruz canım. Biz evet, biz 3 günlük koronavirüsünden dolayı çekildik yazıhanemize. Ağır chat yapıyoruz. Küfür yok. Ne diyor dayı? Annem beni evden kovaladı, ne yapayım? Annen seni evden kovaladı, ne yapman gerekiyor? Babana git durumu anlat yavrum. Bir bakalım bakalım baban ne diyecek. Aynen. Ne yapayım yavrum, ben Noel baba mıyım şimdi? Bacadan düşeyim de annenle konuşayım. Allah Allah.
Evet, anlıyorum. Yok yok, benden sana bir olmaz öyle, olmaz olmaz. O insanların isimlerini burada söyleyemeyiz. Aynen. İsim söylemiyoruz arkadaşlar. Aleykümselam. Büyük bir ihtimalle az sonra ne diyor Ceren Hanım? Ceren Hanım gelir birazdan. Bizim açık olduğumuzu görürse gelir. Gerçekten. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar olsun. Evet. Yani okuyabildiğim kadarını okuyorum. Okuyabildiğim kadarını okuyorum. Fakat dediğim gibi birazcık süratli görüyorum. Birazcık süratli dolayı okuyabildiğim kadarını okuyorum. Aynen. Aynen. Yine özelden bir arkadaş yazı yazmış. Dayı dikkat et, bu akşam odanın şifrelerini çalacaklar diyor. İnşallah bilgisayarı yanar. O yanmışken evi de yanar. Geberir pezevenk gider yani, ne yapacak? Hırsız oğlu hırsız. Ya bunlardan korkulur, evimize de gelir bunlar ya. Nasıl olacak anlamadım ki ben bunları ya. Allah Allah. Ya antivirüs programı falan da yükledik kardeşim. Paralı virüs programı aldık, 250 lira verdik ya. Hiçbir iş yapmıyor bu, ne biçim virüs programı anlamadım. Aynen. Kapasiki olmuyor, olmuyor. O iş bitti gülüm. O olmuyor. Aynen. O virüs programı bizde iş yapmadı, bilmiyorum. Bakalım bakalım. Belki başka bilgisayarlarda iyidir ama ya da biz kuramadık. Ya Türüceni ne yapacaksın? İnsan giriyor, insan. Dün akşam görmediniz mi? Twitch'in admini yazdı odanızı çalıyorlar diye. Adam bilgisayarı hamutlamış evimize giriyor ya. He? Aynen. Aynen. Şimdi arkadaşlar şu Özi arkadaşımıza BK, BK bu misyoner bir arkadaş var. Yakup kardeş var. Tolga, Hatice Hanım hoş geldiniz. Hatice Hanım da aramızdaymış. Kendisi balyası açılmamış bir bağışta bulunmuş. Oğuzhan iyi akşamlar olsun. Hatice Hanım sesim geliyor mu size? Hatice Hanım sesim geliyor mu size? Vallahi geliyordur büyük bir ihtimalle. Şimdi çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Ayrıyeten sizinle paylaşmamız gereken meseleler var arkadaşlar. Yalnız güzel bir şarkıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yapıştıralım olsunu, ne yapalım? Buradaki tüm asker ve polis kardeşlerime gelsin. Benden yana size afiyet olsun. Ben de sigaramı alıp geleyim arkadaşlar. Ülkemin her köşesinde görev yapan askerime, polisime gelsin. Sönmez dayılarından. Yapıştır maestro.